Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler, namı diğer Matematiğin Güler Yüzü. Sosyal medyada, Twitter'da, TikTok'ta, Instagram'da veya YouTube'da benim ders videolarından kesitler alıp editler yapıp paylaşan arkadaşlarımız var. Bu genelde mizah amaçlı oluyor. Bazen de bu siyasi olabiliyor. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Bunlar benim bilgim dahilinde değildir. Net. Bazı arkadaşlarımız o videoların altına beni etiketleyip bazen beni linçleyen yorumlar da yapabiliyorlar. Arkadaşlar, bunlar mizah amaçlı. Yorum yaparken lütfen, lütfen, lütfen bunlara dikkat ederseniz çok mutlu olurum. Zaten biliyorsunuz benim YouTube kanalım var. Orada YKS öğrencilerine, bu ara sınıflarda dahil olmak üzere öğrencileri sınava hazırlıyoruz. Bizim içeriklerimizin hepsi ücretsiz olup öğrenci arkadaşlarımızın erişimine sunmuşuz. Dediğim gibi kesitler alınıyor, editler yapılıyor. Ben gülüp geçiyorum. Lütfen yorum yaparken bunlara dikkat ederseniz sevinirim. Son bir kez daha diyorum. Bunlar benim bilgim dahilinde değildir. Net. Biz eğitimciyiz. Tarafsızız. Hadi seviliyorsunuz. Bu kadar da arkadaşlar. Görüşürüz.